Merhaba çocuklar. Sizinle sayılarla dans projesi yapacağız. Çok eğleneceğiz ve sayılarla ilgili birçok şey öğreneceğiz.
Çok merak ettim öğretmenim.
Evet Ayşe'cim, şimdi size çok güzel bir tekerleme öğreteceğim. bir. Gel de cebime gir. iki. Nerede çorabımın teki? üç. Bu okuldan ayrılması güç. dört. Gel de üzerime ört. beş. Oynayalım kardeş kardeş. altı. Nerede kaldı kahvaltı? yedi. Yemeğimi kimler yedi? sekiz. Bu okulda kimler ikiz? dokuz. Al sana kocaman topuz. on. Gel de başıma kon. Evet, şimdi de sizlere sayılarla ilgili bilmeceler soracağım. Bakalım kimler bilebilecek? Tavşanın kulağı, tavuğun ayağı kadar. Gözlerim kulaklarım da o kadar. Bilin bakalım ne kadar? Evet Ali, sen söyle bakalım. Öğretmenim, tavşanın kulağı iki tane. Tavuğun ayağı da iki tane. Gözlerim kulaklarım da iki tane. E o zaman sonucu iki. Evet, doğru Ali'cim, harikasın. Çocuklar, sayılar hayatımızda çok önemli ve hayatın her yerinde bizimle. Bu projeyle sayılarla öyle güzel etkinlikler yapacağız ki onları daha yakından tanıyabileceğiz. Haydi bakalım, sayılarla dans başlasın o zaman.